Arkadaşlar, bugün ben bir Mr. Beast'im, Türk Mr. Beast'im. 1 milyon karşılığında bir arkadaşımızı dünyanın en küçük fanusuna hapsettik. Birazdan bayılacak gibi oldu biraz önce. O yüzden hava girişi açtık onun için. Şu an içeride silahla bizi sıkıyordu. Bizi öldürdü. Biz geri doğduk. Nasıl bilmiyorum. Skibidi tuvalet tuvalet. Arkadaşlar, şu an ona yer açıyorlar. O bayılmış numarası yapıyor galiba. Evet, kamerayı Tarek'e veriyorum. Tarek, gel buraya. Tarek, Kerem Ali Tarek. Al kameraman arkadaşım.
Kameraman.
Sen bizi çekeceksin.
Arkadaşlar, kayım ben.
Burada da Karl var. Kırıl kırıl.
Hey, Hey.
Hey dostum, iyi misin? İyi değilmiş. Bir tane Kendisine getirelim.
Aha da silahı.
Kendisine geldi, bağırıyor. Minik baby Shrek çığlıkları.
Yapma yapma.
1500 gün sonra. Arkadaşlar, arkadaşımız öldü galiba. Şimdi açıyoruz. Dostum, iyi misin? Ya iyiymiş iyiymiş. Dur, mama verelim ona. Al dostum, biraz pizza ye. Kaldıracağız seni son bir saat.
Dur bize göster göster.
Arkadaşlar, pizzamız yeni çıkmıştı. Bu Master Beast Skibidi Dom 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 pizzası. Evet. Yedin mi? Yemiş. 1 milyonu al ve git. Allah! Videoyu kes, videoyu kes. Adam ölmüş. <laughs> Uyandı. Hadi gel. 1 milyonunda gidiyoruz. Al. Arkadaşlar, görüşürüz. Bu video bu kadardı. Bu çok güzel. Bay bay yapın arkadaşlar.
Bay bay.
Arkadaşlar. Aa, zombiye dönüştü. Ölüyken el salladı.